Ne haber?
Gördüğün gibi çalışıyorum.
Çalış canım. Burada gözümün önünde çalış yeter ki.
Ne istiyorsun Cemal?
Bir şey istemiyorum. Adamları yakaladık. Dosyayı kapattık. Keyfim yerinde yani.
İyi, ne güzel.
Akşam ne yapalım? Bir yerlere gidelim mi? Ya da evde takılırız. Film falan izleriz.
Çok işim var benim, geç çıkarım.
Ya tamam. Sen ne istersen onu izleriz. Bak o senin romantik komedi filmlerin de olur.
Ezgi, hayırlı olsun. Engin'le konuştum. Londra'ya gidiyormuşsun.
Yeni karar verdim müdürüm. Kusura bakmayın meşguldünüz, size haber veremedim.
Yok, sorun değil kızım. Daha vaktimiz var. Konuşuruz nasıl olsa. Eh, hayırlısı olsun. Eh, hadi.
Sağ olun müdürüm.
Gidiyorsun yani. Git tabii. Kariyer çok önemli. Hayırlı olsun.